Merhaba. Bugün farklı bir mantar tanıtacağız. Entoloma sericellum. E, mantarımız pek rahatsız edilmeyen çayırlık, çimenlik bir alanda bulduk. Farklı bir mantar ararken bunlar kısmetimize. Yenmeyen bir mantar. Pek tadı tuzu yok. Hatta bazı kaynaklarda zehirli olduğu da söyleniyor. Ama e, biz tabii tüketmeyeceğiz. Size tanıtmak istedik. Şu şekilde kubbemsi, ortasındaki çıkıntıyı da görmenizi istiyorum. Evet, alt lamel yapısını da görmenizi istiyorum. Şöyle misel kökleri. Sapını şöyle göstereceğim. Lifli. Şu şekilde bir sapı var. Evet, içine bakalım. İçi de şöyle beyaz. Lamellerinden şu şekilde ayrılıyor entoloma. Evet. Kokusu güzel aslında. Beni öyle çok rahatsız etmedi. Fakat yenmeyen, şu şekilde kayıtlarda, entolomalarda biraz pembemsi bir spor izi mevcut. Şu anda zaten onu da görmekteyiz. Renk lamellerinde hafif bir pembeleşme de başladı. Bu biraz daha geç bir örnek. Şu şekilde iç yapısını da şöyle göstereyim sizlere. İç et yapısı beyaz fakat zaten az bir kısmı var. Evet, yaygın bir öbek halindeydiler. Entolomalarımız bunlar. Bugün size bunları tanıtmak istedim. Teşekkürler.